Evet, az önce görüntümüzü gördünüz ama sesimizi duyamadınız. Efendim, Trabzon Köprübaşı'ndayız. Karadeniz Günlüğü'nde bugünkü durağımız Trabzon Köprübaşı. Az önce tabii görüntü esnasında bazı cümleler kurmuştuk ama ses size ulaşmadığı için o cümleleri biraz daha tekrarlayalım. Köprübaşı Karadeniz'in şirin bir ilçesi ve yüz ölçümü olarak, nüfus olarak her ne kadar küçük ilçelerinden bir tanesi olsa da hem siyasette hem bürokraside yetiştirmiş olduğu elemanlarla, evlatlarıyla ve Türkiye'deki makam mevkileriyle Türkiye'deki birçok ilçeden daha fazla duyulan bir ilçe Köprübaşı ilçesi ve bugün burada güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Tam bir Karadeniz... Ula bir sükut durun arkaya, ha onu ya. Bir dur, ben konuşuyorum. Efendim, tamamen bir Karadeniz havası hakim bugünkü yayınımızda. Çünkü az önce güneşten buradaki kuruluma bir formül bulalım diye düşünüyorduk. Yani işte üzerini bir şeyle kapatalım tarzında bir düşüncemiz vardı. Çünkü çok fazla güneş vardı ama Karadeniz havası dedik ya, hemen şu anda hava bozdu ve yağmur gelecekmiş gibi bir atmosfer var. Karadeniz'de yarım saat, bir saatin içerisinde 2-3 mevsimi bir arada yaşayabilirsiniz. Ve Temmuz ayında, bugün ayın kaçı? Temmuz'un 21-22'si, yani Temmuz'un sonundayız. Artık Ağustos ayına koca karı hesabından da gidersek biraz da çur ayının içindeyiz. Yani çürük ayın içindeyiz. Onun için her an yağmur yağabilir. Biz de yağmur yağana kadar burada Köprübaşı'ndaki dostlarla Köprübaşı'yı konuşacağız ve Köprübaşı'nın evlatlarını konuşacağız. Köprübaşı'da olan biteni konuşacağız. Hemen bu tarafta bak hocama orada kurban olayım. Hemen malzemeyi sermiş yere. Arkadaşlar hangi kamera takip ediyor beni? Burada görebiliyorsak. Mesela buraya şimdi sepet kurayırık değil mi hocam? Sepeti kurayırık. Sen bütün malzemeleri bunu bir ver ha buradan. Bu nedir? Funduk çubuğu. Funduk çubuğu. Bu funduk çubuğu ne yana yatırırsan o tarafa gider. Öyle değil mi hocam? İşte sepet yapabilmek için de böyle bir şey lazım. Yani ne tarafa eğersen o tarafa doğru gider. Hocam burada yapay onu, birazdan sepeti konuşacağız. Ayrıyeten halam burada muhlamayı hazırlayı. Koca karı selamun aleyküm. Nasılsın? Yalandan kızlanma, bu saatten sonra kimse görü de almaz seni. Ne yapıyorsun burada?
Kuymak yaparım.
Kuymak.
Evet.
Şimdi az önce yayını hazırlarken halam adın nedir hala?
Nazmiye Yazıcı.
Nazmiye Yazıcı. Nazmiye halam şimdi kuymağı yapmaya başladı. Getirdiler ha bir tane yayla peyniri. Onu beğenmedi. Şimdi kuymak yapmak nedir? Kuymak nasıl yapılır?
Esas kaymaktan yapılır bu kuymak. Ama yağdan, kaymak yok, yağdan yaptık onu.
Kaymakta. Sen ha bu tarafa gel bakayım. Ha, gel bu tarafa. Nazmiye hala şimdi tava aldık. Misir unu var. Kuymak var. Yani kaymağı da var. Yağ kullanmıyoruz. Ne peyniri lazım bize?
Peynir, yayla peyniri işte taze kolos peynir.
Kolos peyniri. Bak iyi not alın bunları evdeki karılar. Ha bu kadar adama da dedik ki evlendirme programı var buraya. Doldular buraya. <laughs> Yoksa bir türlü bulamazsın adam. Şimdi kolos peyniri var. Misir unu var. Kuymağımız var. Ateş tava var. Nasıl yapacağız onu?
Şimdi yağ eritirsin.
Heh.
Peşinden unu yağ karardı mı? Un koyuyoruz. Unu da biraz daha böyle kızartıyorum onda.
Evet.
Tekrar ondan sonra suyu döküyorum, peyniri koyuyorum, pişiyor işte. Ondan sonra oluyor kuymak.
Ama yani böyle herkes de tutturamaz bunun ayarını, değil mi?
Artık bilemem yani biz eski yaylacıyız ama tabii şimdi yaşım gitti 85 yaşına neredeyse.
85 misin? Maşallah subhanallah. Az önce sakız çiğnaydın ha buraya. <laughs> Eyvallah Nazmiye hala. Hani sen bir şey etmiyor musun?
Yak bakayım bunu şimdi.
Ben yemek edemem. Ben
Ha dur şimdi. Ha, yakacağız onu. Dur Nazmiye hala az önce durdurduk onu. Bakalım da. Hocam sen bir ateş vur ha. Ha, sen bir ateş vur ha. Şimdi sen yapıyorsun kuymağı. Halam senden not mu veriyorsun ha? Yapabileyim mi diye.
ikimiz de aynı arkadaş, aynı yaştaş, aynı yaylacı.
Çocuğa sonra ne?
İkiniz de yaylacı arkadaşı.
Bir yerde oturmuş, bir yerde gelmiş.
Dur bakayım. Ha bu tüpü yakarken uçurmasalar bizi havaya. Konuşacağız da. Şimdi sepeti kurayırık. Hocam dur bakalım. Şu anda sepet kuruluyor değil mi burada?
Kuruluyor.
Ne?
Şimdi bu diklikleri tek olması lazım ki birleşmesinler. Yani bu dikliklerine halk arasında, sepetçiler arasında istama denir. Bunları evet tek olması lazım.
İsteme.
Yani 11, 13, 15. Biz şu anda 15 taneden veya 13 taneden kurmayı planladık. Ondan sonra dizdik mi?
Ya plan milan dedi o kendi kafasından öyle kurduğunu yani. Burada plan he.
Planladık. He. Sepette bir plan yok. Sepette sadece bir bıçak, bir de fındık çubuğu lazım.
He.
Başka bir şey lazım değil.
Bir tane bıçak ama o sizin bildiğiniz bıçak değil. Nerede o bıçağı ver bakayım. O bıçak ha. Bu sepet bıçağı, el yapımı değil mi? El yapımı sepet bıçağı. Öyle her bıçakla bunu kuramazsınız.
Böyle teknoloji yoktu. Bunu kendi imkanlarımızla o da ateşe sokarak böyle demiri diyoruz.
Bununla. Heh.
Hemen bıçak şekilde bir su verdim buna. Hemen oldu kesik vaziyette.
Aynen.
Hazır olurdu.
Bununla beraber planı yaptık. Şeyde hocam bu yetişecek mi programın sonuna kadar dizer mi onu?
Oho!
Oo tamam. Şimdi sepet az önce dedim ya Mavi Karadeniz TV ekranlarından sepetler dolusu selamlar gönderiyoruz. İşte o sepet hazırlanıyor, dolduru selamı göndereceğiz inşallah. Emice hoş geldin. Seni bekliyoruz. Sen gelmeden başlamadık yayına.
Herhalde başına.
Dona bu yana, dona bu yana. Kimsin?
Bana derler Laz Mehmet.
Laz Mehmet.
Ha.
Ne yaparsın Mehmet Emice?
Ne yapayım torna tesviye hiç.
Torna tesviye.
Ya eskiden yapardım, şimdi hiçbir şey yapmam. Ya darıyorum.
Şimdi yatma şey, emeklisin.
Emekli.
Oh maşallah. Devlet bakayım.
Can yok, çin yok.
Aynen. Dur bakayım Emice. Şimdi abone kenara gelin siz.
Evet.
Dur bakalım. Ha, sen kaşık ustası mısın?
Kaşık yapar. Kaşık yapacak. Bir zaman öyleydi.
Şimdi?
Şimdi de gene yapar hasbelkader.
Aynen. Yani ben burada yayını bitirdiğim zaman benim bir tane sepetim, bir tane kaşığım olur mu diyorsun?
Oo, bir de değil, iki de bir de kepçe olur.
Bir de kepçe olur.
Ama kepçe tehlikelidir.
Niye?
Vururlar kafana. <laughs>
Efendim şimdi emice gideyi malzemelerini alıp getirecek.
Ben giderim malzemeler alma.
Ondan sonra kaşık yapacak burada.
He.
O tahta kaşık özellikle bakır tavalarda, efendime söyleyeyim evlerde yemek yiyilen o tahta kaşıkları birazdan burada görecek. Hocam orada sepeti yapar ve bunların hepsini bugün cuma namazından sonra bir kendi aramızda organize ettik. Halam orada, Nazmiye hala muhlamayı yapar. Bir yerden de bir ekmek de bulun, muhlamayı bakacak. Yani öyle gelin gibi oraya muhlamayı yapay Nazmiye halam. Hocam burada sepeti yapay. Birazdan kaşık ve özellikle bu köprü başında meşhur bir şey daha var. O da yanılmıyorsam keser. Yani burada buranın keseri de meşhurdur değil mi? Ya keser atölyede yapılıyor değil mi? Yani öyle tezgah onun
Körükte çeviriyorsun körüğü, yakıyorsun demiri, ısıtınca ne oluyor? Dövülmeye elverişli oluyor. Ham demiri keser haline getiriyorsun, ondan sonra su veriyorsun. Tabii ben öğretmenim, keser ustası değilim ama çocukluğumuzda devamlı burada 50'ye yakın keserci var idi.
görürdünüz.
Şu anda fabrikasyon keserlerin ortaya çıkmasıyla keserciler daha çok köylere göç ettiler. Yani fabrika malları piyasayla rekabet edemedi keserciler. Onun için el tezgahları sadece Yağmurlu Köyü'nde var, Köprübaşı'nda.
Yağmurlu köyünde var şeyde. Yani keser aslında portatif yapılabilen bir şey olsaydı onu da getirecektik ama onun bir tezgahı var. Onun için biz keser tezgahını getiremedik ama o keserlerden birkaç tane bulacağız. En azından göstermek için şu anda
En meşhur şeyi beşik, beşik. Bu şehir beşiği dediğimiz, eskiden uyuduğumuz böyle süslü büslü beşik Türkiye'ye buradan ihraç ediliyor.
köprü başından. Aynen. Şimdi tabii Karadeniz'de alabole dükkanı geriye. Karadeniz'de program olur da böyle bir toplantı olur da bunun eksik olmayanı nedir? O da kemencesi ha burada. Şimdi programın finalinde güzel bir kemence hain bir horon çevirecek burada. Hain bir horon çevirecek. Onun için böyle çıtırdan bir dinlettik. Efendim köprü başından ne haber la? Oy. Şu anda halk eğitim binasının önündeyiz. Ve burada da yine Karadeniz mimarisini yansıtan bir taş konak tarzında bir şey burası. 1938.
Merkez İlköğretim Okulu olarak yapılmış ama şu anda Halk Eğitim Merkezi olarak kullanılıyor. Televizyondan selam yollayacak olan varsa 50 liraya yollayırık. Bak nasıl hoşlarına gitti. <laughs> Efendim şimdi ben buraya, aha bak oraya otur bak, aç gör. Of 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 of. Volkan, ha böyle yakından beni görebiliyorsan, yakından beni görebiliyorsan, oh kokusu da sardı. Ha bunu var ya gece karanlığa pişirsen adam vuru bu ya. Maşallah subhanallah. Şimdi kuymak pişiyor değil mi? Kuymak ne kadar sürer pişmesi?
Ne? Biraz daha pişecek işte.
Bir 10-15 dakikada.
Daha iyi olur.
Aynen bunu ondan sonra ekmekle koparı yiyecek onu. Eyvallah. Şimdi aha sepet bayağı bir sisteme girmeye başladı. Sepeti de kurayırız hocam. Gördüğünüz adam sepet ustası değildir ha. Normalde kendisi öğretmen.
Ben Köprübaşı Lisesi müdürüyüm.
Heh.
Bir selam yollayabilir miyim? Bir de başsağlığı.
Hem selam hem başsağlığı. Tamam yolla hocam.
Değerli büyüklerimizden Mehmet Aksoy bugün İstanbul'da Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Ailesine başsağlığı diliyorum. Kendisine Allah'tan rahmet. Şu anda da İstanbul'dan o olmaz Aziz Büyükyuduk, Büyükyuduk. İstanbul'dan beni izleyen, şimdi canlı yayındaydım, telefon etti. Ablam, ablalarım ve kardeşlerime ve abime selam ediyorum.
Tamam. Şimdi senden para almayacak, sepeti alacak çünkü sonunda. Efendim şimdi sizden bir istirhamım var. Ha böyle gel bu yana. Hoş geldin. Gel oraya. Sizden bir istirhamım var. Sadece şu kameranın, şimdi dinleyin beni dinleyin. Şimdi ha bu kameranın önünden geçmeyeceğiz. Kameranın arkasını kullanacağız ki ben herkese mikrofonu uzatacağım. Aksoy neydi? Mehmet Aksoy. Şu anda köprü başındayız. Buranın eşraflarından bir tanesi Hacı Mehmet Aksoy. Bütün Aksoy ailesine biz de Mavi Karadeniz TV ailesi olarak ve köprü başındaki dostları, hemşerileri, akrabaları olarak başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Ve şimdi ha buradan geleyim yanına. Emice, aynen kuymak kokusu sardı buraya. Emice nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ya orta halli.
Orta halli. Aydın Alışveriş Merkezi.
Aydın Alışveriş Merkezi, bedavada reklam, devam.
Reklam.
Ha, ne yapıyorsun?
Orada her çeşit malı satıyoruz. Beyaz eşya, un, kepenk, gıda maddesi. Umumi olarak market.
Bizim Karadeniz'de marketlerde bir şey vardır. At nali de bulursun orada, beyaz peynir de bulursun. Yani öyle klasik bir şey satmaz. Ha.
Şeyler ayrı ayrı yani. Dükkanlar ayrı ayrı, peş peşe.
Dükkanlar ayrı ayrı.
Bir ara değil, peş peşe.
Peş peşe.
Bak o karşıdan daha ileriye kadar.
Aha burası hep olduğu gibi senin mi?
Ha, olduğu gibi.
Oy maşallah.
<laughs>
Eyvallah. Sen ne yapıyorsun?
Mehmet.
Ne yapayım işte, böyle uğraşıyorum işte yani.
Ha.
Ne uğraşayım?
Mehmet'i rahat bırakmayın, ha böyle yapaylar ona.
O Ha, öyle vurdum ya şeyde aynen. O acı ondan sebep.
Hayır şimdi benim aslında benim şimdi sanki burama yine vurup sokup çıkarıyla.
Aynen öyle yani size kolay geliyor, oynamak gibi geliyor.
Vurma daha ya.
Ne yapın, nasılsınız?
Şimdi dur. İyi ya, ne yapalım? Baksana sen şimdi selam yollayacağın kimse var mı?
Var da şimdi evet. Kim lan yollayayım hani?
Şimdi kimle yollayayım selamı? Selami mikrofonla yolla da kime yollayacaksın?
Tamam mikro yolladım gitti.
Selami yolladık gitti. Kim alırsa alsın. Kime? Ha o tarafa geçin geleceğim ben ama ha o tarafa. Emice. Ahmet abi bak ha bu Emice birinle yayınla konuşuyor. Az. Ha babana da rahmet gör.
Allah rahmet etsin. Allah uzun uzun ömürler versin. Ben niye gideceğim? Bu da televizyona çıkacağım ya.
Ben değil babamın yanına falan gitmem, burada yayına çıkacağım.
Ben burada televizyona çıkarım.
Aynen öyle.
Oraya giden geri gelmez. Kusura bakma.
Eyvallah. Şimdi o tarafa doğru geleceğim. Emice nasılsın? Ya bir kalk bir millet bir alem bir adam görsün ya.
Alem görsün görsün.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederiz. İyi, sizden sormalı.
Ben şimdi kimle konuşuyorum?
Ben İsmail Özgör'ün Beşköy Belediyesi Yılmazlar Mahallesi'nden.
Beşköy.
Yalnız Samsun'da ikamet ediyorum. Baba yerlerimiz burada, baba yerimiz burada.
Yazlar mı geliyorsun burada?
Devamlı.
Ne zaman gelirsin buraya mesela?
Yani Mayıs'ta geliriz. Bir daha Ağustos sonlarında gideriz.
Bir daha bu sene Ramazan'ı da nasip olursa.
Burada tutacağız inşallah.
Ramazan. Ramazan ayında gerçekten orucu memlekette la karıyı alma konu. Ha, o tarafı konuştu, burayı konuştu ama yemek yapayım burada. Aman ha, kaptırmayalım onu dibine. Muhlamanın dibi de güzel olur ama. Oo. Eskiden beri bak şimdi eskiden beri bize derdiler ki evde abilerimiz kandırır mıydı bizi, ne yapardı? Muhlamanın dibini yedin mi tuğununa yağmur yağar.
Evet, evet.
Biz de hiç kaşık vurmazdık muhlamanın dibine, millet götürürdü ama. Kandırırlardı bizi.
Evet.
Seni tanıyalım.
Adım Muhammed Yılmaz, devlet memuruyum. Milli Eğitim'de çalışıyorum.
Milli
28